Ne nerede neyin nesi, bulmak bu işin eğlencesi. Bu açının kaçtır derecesi, bol kahkaha ikramiyesi. Bizim çocuklar çok kuşkucu, onlara lazım bir ipucu. Karıştırırlar sağı solu, ararlar bir çözüm yolu. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi.
Bulmaca Kulesi'ni özlemiştik.
Boş kitaplıklara geri döndük.
Her şey bıraktığımız gibi.
Her şey değil. Masanın yeri oynamış sanki. Hey bakın, bir şey buldum.
Çok garip. Bu Hüdaverdi'nin günlüğü.
Hüdaverdi de kim?
Bir zamanlar Lugaz dedenin yardımcısıydı. Sonra Bulmaca Kulesi'nden kovuldu. İşte bu daha garip. Kadim kütüphaneden kurtardığımız kitapların isimleri yazıyor burada.
Kütüphanedeki tüm kitaplar yanmamış mıydı?
Hayır, talandan önce bir kısmını kurtarmıştık. Anlaşılan o kitapları Hüdaverdi almış. Gitmeden de Bulmaca Kulesi'nde bir yerlere saklamış. Bakın, sakladığı yerlerle ilgili ipuçlarını not etmiş. Kimse bulamasın diye tuzaklar kurmuş. Mert, Aslı, Can. Bu kitaplar çok değerli. Zarar görmeden bulmalıyız.
O zaman yeni görevimiz bu kitapları bulmak.
Ne yazıyor?
İlk kitap El Cezeri adında bir adama ait.
El Cezeri mi? Adı ne ilginçmiş öyle.
Kitabın adı daha ilginç. Makine yapımında yararlı bilgiler ve uygulamalar.
Dikkat edin!
Bu masaların uçtuğunu bilmiyordum.
Mert, yine ne yaptın?
Bu sefer ben bir şey yapmadım.
Bu Hüdaverdi'nin tuzağı olmalı. Hadi çıkalım buradan.
El Cezeri, Cizreli demektir. 1200'lü yıllarda Şırnak ilinin Cizre ilçesinde ve Diyarbakır'da yaşamıştır. Mekanikle uğraşmıştır. Tarihte robot yapan ilk mucittir.
800 yıl önce robot mu yapmış?
Evet, kitabına filli su saati, saz çalan robot, çift pistonlu su pompası gibi birçok icadın mekanik planlarını çizmiştir. Da Vinci'ye ilham vermiştir.
Hadi şuraya girelim.
Eyvah! Buraya sıkışıp kaldık.
Kitabın saklı olduğu yerle ilgili ipucunu buldum. Bir bilmece bu. Önü hortum, arkası halat, üstü yelpaze, altı sütun.
Çim biçme makinesi. Aklıma ilk o geldi.
Elektrik süpürgesi olabilir. Hortumu var ya.
Bilmece bu. Sorduğu başka bir şey olmalı. Farklı düşünmek lazım.
Biraz da buradan nasıl çıkacağımızı düşünsek diyorum.
Buldum. Cevap fil.
Evet, fil de olabilir. Ama elektrik süpürgesi de olabilir. Sonuçta ikisinin de hortumu var.
Ama filin halat gibi kuyruğu, yelpaze gibi kulağı ve sütun gibi bacakları da var.
Bulmaca Kulesi'nde fili nereden bulacağız şimdi?
Bulmaca Kulesi hayvanat bahçesinde. Ha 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 ha.
Ha ha! Bu pulsarlar senin espri kabiliyetini epey geliştirmiş.
Hey, bu fil El Cezeri'nin icatlarındaki filli su saati olmasın?
Evet, öyle olmalı. Hadi beni izleyin.
Yalnız bu hiç saate benzemiyor.
Ne o? Kol saati mi bekliyordun?
Bu saat dünya medeniyetlerine bir saygı duruşudur çocuklar. Hindistan'ın fili, Yunanların su prensibi, Arap figürleri, Mısır'ın zümrüdü ankası, İran'ın halısı ve Çinlilerin ejderhası.
Peki o yukarıda oturan kişi kim?
O da Kudüs'ün fatihi Selahaddin Eyyubi.
Muhteşem bir alet bu. Hadi içine girip inceleyelim.
Ben oraya çıkamam. Sizi burada bekliyorum.
İnanılmaz bir şey bu. El Cezeri su ile çalışan bir robot yapmış.
Tabii. O çağda pil olmadığı için mecburen su ile çalışacak. Ne var ki bunda?
El Cezeri bir dahi. Sen hala pil diyorsun.
Kitap burada değil.
Yukarıda olmalı. Şu vazo deliğinden yukarı çıkabiliriz.
Galiba sıkıştım.
Lugit'in niye gelmediği belli oldu.
Yo, olamaz. Saat yine çalıştı. Mert'in başı dertte.
Hadi çıkaralım onu.
Ah!
Yukarı itelim.
Hayır hayır, aşağı çekelim.
Artık çok geç. Ah!
Mert, başın nasıl?
Biraz ağrıyor. Ama bu su robotu bozuldu. Haberiniz olsun.
Bunlar yine Hüdaverdi'nin tuzaklarından olmalı.
Kitabı buldunuz mu çocuklar?
Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Yukarı şu ejderhalarla çıkabiliriz.
İşte şimdi eğlenceli kısma geldik. Ah! Bu saat beni hiç sevmedi.
Bu dahiyane makineyi küçümsersen sevmez tabii.
İşte kitap orada. Olamaz, kitap eziliyor.
Aslı dur, kitaba zarar vereceksin.
Esas kubbenin altında kaldıkça zarar görecek.
Hey, orada neler oluyor? O ses de neydi öyle? Kitap iyi mi?
Yok, bu böyle olmayacak. Bizim acele başka bir yöntem bulmamız lazım.
Bu bizim kuvvetli olmayacak. Daha kuvvetli bir şeye ihtiyacımız var.
Aklıma çok daha iyi yani bir fikir geldi.
Kubbeyi kaldıracak kuvvete ihtiyacımız var ya, işte bu kuvvet yer çekimi kuvveti olacak.
Yer çekimi mi? O kuvvet ancak Newton'un başına elma düşürebilir.
Yer çekimi kuvvetini küçümseme. Bu su saatinde bile kaç yerde bu kuvvet kullanılıyor.
Tabii o çağda pil olmadığı için doğal olarak böyle doğal kuvvetler kullanılmış.
Sen nereden çıktın ya? Hem pil esprisi benimdi bir kere.
Mert, planını anlatır mısın artık? Kitap kubbenin ağırlığına fazla dayanamaz.
Planım basit. Bir ip alıp bir ucunu kubbeye, diğer ucunu kendime bağlayacağım. Sonra buradan aşağı sarkacağım. Ağırlığım ile kubbe açılacaktır.
Mert, harika bir fikir bu. El Cezeri gibi sen de bir dahisin.
İyi de bu yer çekimi değil ki. Senin ağırlığın, hatta fazla kiloların.
Ağırlık da bir kuvvettir. Yönü daima aşağı doğrudur. Çünkü bu kuvvet aslında yerin çekim kuvvetidir.
Kitabı kurtardık.
Kitabı kurtardınız. Şimdi gelin beni kurtarın.
Mert, bir şey merak ettim. Bu plan aklına nereden geldi? Yani yanlış anlama ama seni aşan bir plandı.
Bir çizgi filmde görmüştüm. Oradan geldi aklıma.
Ha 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 ha. Çizgi film ha. İşte bu komikti.
Şaka değil, gerçek. Çizgi filmleri küçümseme. Onlardan çok şey öğrenebilirsin. <laughs>